Al birinci vitese. Devam et. Burası U dönüşü ve L park tarifi. Evet, duruyorsun. Tam sol yapıyorsun. Evet, direksiyon tam sol. İleriye Dubai'ye taraf devam et. Evet, duruyoruz. Sağ geri vitese alıyoruz aracı. Tam sağ yapıyoruz direksiyonu. Geri geliyoruz. Sol ayna ortadaki soldaki dubayla hızalandığında duruyoruz. Evet. Tekrar birinci vitese alıyoruz. Tam sol yapıyoruz direksiyonu. Evet. Şimdi ileri devam ediyoruz. Araç tam düzlendiği an direksiyonu çeviriyorsun. Ve şimdi L parka gidiyoruz.